Adet döngüsü bana göre dişiliğin, kadınlığın, üremenin ve doğurganlığın ve tabii ki fedakarlığın tek sembolüdür. Fedakarlık bizim için aslında kadınlığı anlatan bence tek unsurdur. Olası adet sorunlarında, gecikmelerde, aksamalarda sembolik olarak bakmanız gereken kimdir bu kadın? Erilleşmek zorunda kalan, dişiliğini reddeden, erkek beklenip kız çocuğu olarak mı dünyaya geldi de e, ebeveynlerden ikisi, biri veya atalar tarafından zor mu kabul gördü? Adet döngülerinde aşırı kanamalar olabilir burada. Ya da e, anne olmak istemiyordur belki de, hani şu an sırası değil, şu e, işte kariyerimi yaptıktan sonra, gerçekleştirdikten sonra ya da maddi anlamda biraz özgürlüğümüzü kazandıktan sonra, rahat ettikten sonra anne olmalıyım düşüncesi var ise bilinçaltında bir yerlerde, eğer adet döngülerinizde sancılı geçiriyor veya sancı yaşıyorsanız, merhabalar, Nurcan Demircioğlu ben. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu yayınımda sizlere adet döngülerinden, yani dişiliğin, kadınlığın, anneliğin sembolü olan erille dişili, kadınla erkeği birbirinden ayıran en önemli sembol olan menstrüasyon döneminden, adet döngülerinden bahsetmek istiyorum size. Adet döngüsü bana göre dişiliğin, kadınlığın, üremenin ve doğurganlığın ve tabii ki fedakarlığın tek sembolüdür. Neden? Çünkü dişilik fedakarlıktır arkadaşlar. Kadın adet döngülerinde ve gebelik süresince ilk nefesini bedeninde hazırladığı ve koruduğu o masum ruhları büyütürken aslında kendi ömründen fedakarlık yapar. O süreçte dişiliğin mucizesi doğurganlığa tam teslimiyet göstererek başta cinsellik olmak üzere kendi adına yapmak istediği hayatından birçok bölümden fedakarlık yapar. E, fedakarlık e, bizim için aslında kadınlığı anlatan bence tek unsurdur ve en büyük unsurdur. Çünkü kadınlık, annelik, dişilik tamamen fedakarlıktır bana göre. Evet, olası adet sorunlarında, gecikmelerde, e, aksamalarda e, sembolik olarak bakmanız gereken yaşanmış duygusal e, çatışmalardan birkaçını size vermek istiyorum.
Bunlardan ilki ve en önemlilerinden biri olarak dişiliğin keskin bir şekilde reddedilmiş ve erilleşmek zorunda kal-, kalınmış olunması. Bu üst soylarda, atalarda ve ebeveyn olarak anneye bakılması gereken, proje amaç döneminde bakılması gereken çok önemli bir ayrıntıdır. Kimdir bu kadın? Erilleşmek zorunda kalan, dişiliğini reddeden kadın kimdir? Oraya bakılması gerekiyor. İkinci bir şey, başta anne, sonrasında proje amaç döneminde kişinin maruz kaldığı yıkıcı cinsel çatışmalar, cinsiyet çatışması. Yani her zaman dediğimiz gibi erkek beklenip kız çocuğu olarak mı dünyaya geldi de e, ebeveynlerden ikisi, biri veya atalar tarafından zor mu kabul gördü o çocuk, o kız çocuğu? Oraya bakılmasını istiyorum. Ee, burada sorulması gereken sorular e, çatışmaya ulaşmak için eğer bir adet döngünüzde bir e, aksama varsa e, sizi o çatışmaya götürecek sembolik olarak sormanız gereken soruları sizinle paylaşacağım. İlki, kendi içinde dişiliği ile uzlaşamamak. Uzlaşabilmiş mi, uzlaşamamış mı? Orada bir etken var. E, cinsiyet çatışması olabilir. İkincisi, adet olmak beni cinsellikten koruyor mu? Eğer o kadın e, ya da e, hani e, evlenmemiş de olabilir, partneriyle yaşayan bir e, kadın olarak düşünün. E, adet olarak o görev yerine, görev olarak gördüğü cinsellikten korunduğunu ve o adet döngüsüne e, sığındığını düşünüyorsa eğer, bir kurtarıcı olarak görüyorsa adet döngüsünü, evet, adet döngülerinde aşırı kanamalar olabilir burada. Kanama çok uzun sürebilir ki e, cinsellikten feragat edebilsin, kendini koruyabilsin ve yaşayamasın diye cinselliği. Üçüncü bir şey de kadın olmanın gerektirdiği neyi feda etmek ve neye teslim olmak istemiyorum? Ee, yaşamımdaki özgürlüğümü mü? Hani adet sırasında eğer aksamalar varsa, gecikmeler varsa burada kadın ne dedik? Özgürlüğü simgeler dedik. Burada gerek kıyafet anlamında, gerek yapması gereken sporla uğraşıyordur, mesleği gereği adet olduğunda zorluklar yaşıyordur ya da e, anne olmak istemiyordur belki de, hani şu an sırası değil, şu e, işte kariyerimi yaptıktan sonra, gerçekleştirdikten sonra ya da maddi anlamda biraz özgürlüğümüzü kazandıktan sonra, rahat ettikten sonra anne olmalıyım düşüncesi var ise bilinçaltında bir yerlerde e, sembolik olarak bilinçaltı adet döngülerini geciktirerek, aksatarak e, bu amaçlarını gerçekleştirmesini engeller. Dolayısıyla da bu özgürlüklerinden feragat etmeyi, fedakarlık etmesini de e, engeller. Yani kadını korur aslında bilinçaltı. Dördüncüsü, e, kendi dişiliğimden mi, annelikten veya cinsellikten mi korkuyorum? Korkum hepsinden mi? Burada korktuğunuz ve kaçtığınız noktayı bulmanız gerekiyor. Çünkü cinsellik de bir hani az önce bahsettiğim gibi eğer size bir yükümlülük, bir görev olarak geliyorsa, siz artık cinselliği bu şekilde algılıyorsanız, evet, adet döngülerinizin aksaması orada sorunlar yaşamanıza sebep olabilir. Yani gerek kan anlamında, çok fazla kanama anlamında, gerekse e, gecikme anlamında birçok e, sorun yaşanabilir burada. E, beşincisi, kadınlık, annelik, cinsellik tehlikelidir çatışması. Bunu yaşıyor mu o kadın? E, bunu lütfen kendisine sorsun. Hatta kendinize sorun eğer sizlerde varsa böyle bir e, çatışma veya sorun yaşıyorsanız menstruasyonla ilgili, lütfen bu soruları kendinize sormanızı istiyorum. E, sancılı adet sürecinden bahsedeceğim size. Eğer adet döngülerinizde sancılı geçiriyor veya sancı yaşıyorsanız bakmanız gereken hangi eril otorite kadınlığımı sancılı yaşamama sebep oluyor? Evde proje amaç dönemi başta olmak üzere siz daha dünyaya gelmeden, ana rahmine düşmeden dokuz sene öncesinden o dokuz yıla bakmanızı istiyorum. E, gebelik süresince annenizin ve altı yaşınızı doldurana kadarki süreçte anneniz mi, atalarınız, dişil atalarınız mı, e, kimler e, kadınlığını sancılı yaşamak zorunda kaldı veya hala sancılı olarak yaşamak zorunda kalıyor? E, o eril otorite kim ki e, size kadın olmak tehlikelidir. Dolayısıyla da e, kadınlık zordur, kadınlık sancılıdır e, düşüncesiyle size e, adet döngünüzde bir e, sancı yaşatıyor. Sizi zor durumda bırakıyor, canınızı yakıyor. Çünkü kadınlık mı, canınızı yakan kadınlık mı acaba? Oraya bir bakın, erilleşmek mi istiyorsunuz ki o size Kadınlığınızı e, sancılı yaşatan erile karşı, eril otoriteye karşı bir güç kazanmak, kendinizi müdafaa etmek mi istiyorsunuz acaba? Kadınlığı zayıflık mı görüyorsunuz acaba? Tehlike mi görüyorsunuz? Oralara bir bakarsanız adet ve menstrüasyonla ilgili birçok çatışmanızı çözebileceğinizi düşünüyorum. Sancılı adet süreciyle alakalı size bir konu daha vermek istiyorum. Sembolik olarak vereceğim. Adet olmak ve orgazm kontrolü mümkün olmadığı için kısa süreli ölümle sembolize edilir. Ölüm teslimiyettir arkadaşlar. E, adet olmak da, orgazm olmak da aslında bilinçaltı tarafından sembolik bir ölüm olarak, müdahale edilmemesi gereken bir ölüm olarak nitelendirilir. Dolayısıyla da cinselliğimi yaşarken hissettiğim suçluluk neyi serbest bırakmama engel oluyor ya da neyi hala orada aslında bir ölüm teslimiyeti göstermem gerekirken orgazm sırasında veya kadınlığım sırasında, adet döngülerim sırasında neyi kontrol etmeye çalışıyor, e, serbest bırakmamak için kendimi engelliyorum. Buralara bakarsanız bu bedeniniz veya orgazm olacak. Çünkü her ikisinde de, adet döngünüzde de orgazmda da bedeni bir ölüm teslimiyetinde serbest bırakmanız gerekiyor. Siz acaba bunu utandığınız için mi, cinsellik utanç vericidir ya da ayıptır ya da farklı hani olmamalı, yasaktır şeklinde eğer büyütülmüşseniz çocukluk sırasında hani bilinçaltında böyle bir üst soylardan, atalardan aktarılan böyle bir öğreti varsa eğer zihninizde, bunlar da sizin adet döngünüzle alakalı gecikmeler, aksamalar, kanamalarınızın artmasına sebep olabilir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olmayı, bildirileri açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Programlarımı paylaşırsanız çok mutlu olurum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.